İçeride ver. Şöyle bir filtre kahve olsa da içsek değil mi?
Of komutanım ne güzel olurdu.
Değil mi? Ne iyi olurdu.
Double espresso da olurdu komutanım.
Double ne? Double Lan beni delirtme. Double double filtreleyeceğim seni. Neymiş o espresso espresso? Ne olacakmış?
Komutanım siz öyle filtre deyince ben de espresso falan...
Kes! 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 Çıldırtma beni. Siz ikinize fantastik ikili. Evet sana da. Sana da, sana da bundan sonra ecnebi içeceklerini yasaklıyorum. Bundan sonra sizin hayatınızda sadece çay, ayran, şalgam ve kant var.
Kant.
Evet kant Üçköy. Ne oldu, zoruna mı gitti?
Yok komutanım, zoruma gitmedi.
Ha, iyi. Bunları iyi belleyin. Sınavda soracağım.
Çay, ayran, şalgam, kant. Emredersiniz komutanım.
Benim çocuklar. İyi akşamlar.
İsmail amca. İyi akşamlar İsmail amca.
Ah, hava çok soğuk. Size sıcacık çay getirdim içesiniz diye. Alın bakalım.
Zahmet oldu İsmail amca, sağ olasın.
Ne zahmeti oğlum, ne zahmeti. Hadi için çaylarınızı. Asker olduğunuzu anlamıştım zaten. Rahat olun oğlum, rahat olun. Daha önce gene askerler gelirdi buraya sivil kıyafetli. Biraz kontrol ederlerdi buraları, giderlerdi. Ama bu sefer durum ciddi herhalde. Geceyi burada geçirdiğinize göre.
İlhan baba, hadi çay ver de içimiz ısınsın.
Emredersiniz komutanım.
İsmail amca makbule geçti ya, zahmet etmeseydin.
Afiyet olsun oğlum, afiyet olsun. Biz Türkler çaysız yapamayız zaten. Siz de pek yiğitsiniz maşallah. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol İsmail amca, Allah razı olsun.
İsmail amca. Buyur.
Oğlum ben çayı sizin için getirdim.
Komutanım. Buyurun. Candaş.
Heh.
Çay çay.
Eyvallah.
Ey, rütben nedir komutan? Yani bir sakıncası yoksa.
Yok ne demek, ne sakıncası olacak İsmail amca. Yüzbaşı, Yüzbaşı Haydar Bozkurt.
Oo, yüzbaşı ha, maşallah maşallah. <laughs> O kara günlerde de bir yüzbaşı vardı buralarda. Deli yüzbaşı derlerdi kendine. Ama tabii deliliği soyundan değil ha, huyundandı. <laughs> Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Bu bölgenin komutanıydı. Mücahitlerin komutanıydı bu deli yüzbaşı. Türk köylerine rahat vermeyen Rumların korkulu rüyası olmuştu. 4 tane Rum kabadayısı bir keresinde bizim köyden Besim amcayla oğlunun yolunu kesmiş. Yakaladılar, tartakladılar, dövmeye kalktılar. Bunu duydu bizim deli yüzbaşı. Yakaladı bu Rum kabadayılarını. Ezdi eledi ya, bir dayak, bir dayak attı ki sorma. Sonrasında da bir daha o Rumları bizim köyümüzde göremedik. <laughs> Hey gidi hey. Sadece siviller değil ha. Sorun çıkaran Rum askerleri de, barış gücü askerleri de nasibini aldı bizim yüzbaşının dayağından. <laughs> Yani zorla Türk köyüne girmeye çalışan Rum subayları mı dersin? Ondan hesap sormaya gelen barış gücü komutanları mı dersin? Hepsi dayağını yedi bizim deli yüzbaşının. <laughs> Yani o zaman Türklere kim sıkıntı çıkarıyorsa hepsi onun dayağını yedi. Güçlü, kuvvetli, heybetli, baba yiğit bir adamdı. Kıbrıs Türk'ünün hakkını sonuna kadar savunan öyle bir komutandı işte. Yani komutan, sen de bizim deli yüzbaşıya benzen ha. Sen de onun gibi baba yiğitsin.
Sağ olasın İsmail amca, sağ olasın.
Hadi ben kalkayım artık. Sizi çok lafa tuttum. Ha, benim ev de orada kahvenin yanındadır. Sarı ev. Bir şeye ihtiyacınız olursa hiç çekinmeyin gelin.
Tamam sağ olasın İsmail amca.
Abi bunlardan sonra gelir toplarım. Hiç merak etmeyin. Hadi size iyi nöbetler.
Sağ olasın, iyi akşamlar, iyi geceler.
Vay be. Deli yüzbaşı esaslı adammış.
Komutanım.
Heh.
Bu deli yüzbaşı size çok benziyormuş. Tıpkı sizin gibiymiş.
Ne demiş şair? Fıtrat değişir sanma, kan yine aynı kandır. Olacak o kadar.
İçer döver. Babalar filtre kahve ister misin?
Vallahi komutanım olsa içerdik espresso falan. Daha iyi olur tabii.
Kes!
Ha?
Say neydi?
Şalgam, ayran,
Neydi?
Kant. Kant.
kant.
Ha.
Duydum ben komutanım dediğini.
Duydum, anladın sen onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.